Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan değerli işçi arkadaşlar, bugün itibariyle enflasyon açıklandı. Daha önceki videomuzda enflasyon farkının biraz daha yüksek alınabileceğini söylemiştik ama maalesef enflasyon düşük çıktı. altı aylık enflasyon on beş virgül kırk çıktı. Temmuz'da aldığınız yüzde beş zammı düşünce altı aylık enflasyon farkı yüzde on virgül kırk çıktı arkadaşlar. Bu on virgül kırk otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihindeki ücretlerinize uygulanacağı için arkadaşlar sekiz bin sekiz yüz yirmi altı virgül doksan sekiz T L olan aylık ücretiniz dokuz bin yedi yüz kırk dört virgül doksan dokuz T L oluyor. Ancak bir Ocak'ta asgari ücretin brütü on bin sıfır sıfır sekiz T L olduğu için ücretiniz bundan düşük olamaz. bir Ocak itibariyle ücretiniz on bin sıfır sıfır sekiz T L olacak. Günlük ücretiniz de üç yüz otuz üç virgül altmış T L olacak arkadaşlar. Zaten daha önceki videomuzda da biz yine hesaplarımızı on bin sıfır sıfır sekiz üzerinden yapmıştık. Ancak enflasyon farkı az çıkınca konut, vasıta, sosyal yardım rakamlarında biraz düşme oldu. Konut yardımı otuz altı virgül on T L oldu. Vasıta bu iller haricindeki illerde çalışan arkadaşlarımız için yüz yetmiş dokuz virgül doksan yedi oldu. Hizmet primi bin üç yüz bir T L oldu. Sosyal yardım bin on T L. Hizmet zammında bir artış yok. Yemek yardımı net olarak alan arkadaşlarımız için altmış virgül yetmiş iki net oldu bir Ocak'tan itibaren. Bir saatlik gece zammının net tutarı da on bir virgül on üç arkadaşlar. Evet, asgari ücretin gelir vergisi bin iki yüz yetmiş altı virgül sıfır iki T L. Bu tüm arkadaşlarımızdan bin iki yüz yetmiş altı virgül sıfır iki T L gelir vergisi alınmayacak. yetmiş beş virgül doksan altı T L damga vergisi de daha az ödeyeceksiniz. Bunların toplamı bin üç yüz elli bir virgül doksan sekiz T L arkadaşlar.
Evet, yemek muafiyeti evet bir Ocak'tan itibaren sigorta primine de dahil olmayacak. Dolayısıyla yani altmış virgül yetmiş iki T L net olan yemek yardımı brüt olarak da altmış virgül yetmiş iki T L olacak arkadaşlar. iki yüz doksan dört virgül yirmi üç T L olan günlük ücretiniz üç yüz otuz üç altmış olacak. Sendika aidatında yüzde seksenden yüzde yetmişe düştüğü için Ocak maaşında artık sizden iki yüz otuz üç virgül elli iki T L kesilmiş olacak. Evet, burada illere göre hesaplamalarımızı yaptık arkadaşlar. Ankara ili on bin beş yüz doksan bir, dört yüz yetmiş sekiz T L bir on dört Ocak arası için bir fark alacaklar. İkramiye yedi bin yüz elli dört virgül seksen iki T L, toplam on sekiz bin iki yüz yirmi dört T L. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. S G K'da e, Toplu İş Sözleşmesi'nin on sekizinci maddesinde mevzuat ve toplu iş sözleşmesi gereğince hak edilen ücretler her ayın on beşi peşin olarak ödenir hükmü var. Dolayısıyla Ocak'ta almış olduğunuz, alacağınız maaş arkadaşlar, on beş Ocak'ta alacağınız maaş on beş Ocak on dört Şubat dönemi için ödeniyor size. Bu on dört günlük fark nereden kaynaklanıyor? on beş Aralık'ta aldığınız peşin maaştan dolayı bir ile on dört Ocak arası için hem asgari ücret farkı hem de enflasyon farkından dolayı dört yüz yetmiş sekiz lira fark çıkıyor. İstanbul'daki arkadaşlarımız maaşı on bin yedi yüz yetmiş altı. Burada bir artış oldu. Çünkü e, yol parasına artış olduğunu öğrendik. Yine fark aynı, ikramiye de aynı. Bu arkadaşlarımız da on sekiz bin dört yüz dokuz T L alacaklar. İzmir'de yol parasına zam gelmedi diye biliyorum. on bin sekiz yüz altmış dokuz lira. Fark aynı, ikramiye aynı, on sekiz bin beş yüz iki T L. Samsun için on bin üç yüz kırk beş T L maaş hesapladık. Fark aynı, ikramiye aynı, on yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L. Mersin için on bin üç yüz on dört T L maaş hesapladık. Fark aynı, ikramiye aynı. Toplam on yedi bin dokuz yüz kırk yedi T L. Kayseri için on bin iki yüz seksen altı. Fark aynı, ikramiye aynı, on yedi bin dokuz yüz on dokuz T L.
Eskişehir için on bin üç yüz altmış altı T L hesapladık. Fark, ikramiye ve on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Diğer şehirler için de on bin yüz seksen altı T L maaş hesapladık. Fark dört yüz seksen altı T L, bir on liraya yakın artış var. O da yol parasındaki artıştan kaynaklanıyor. İkramiye aynı on yedi bin sekiz yüz yirmi yedi T L bulduk arkadaşlar. Şimdi bu arada gelir vergisi dilimleri de açıklandı. Yaklaşık olarak arkadaşlar bu sene tabii toplu sözleşme de yapılacak. Nisan ayı gibi yüzde yirmiye, Ağustos ayı gibi de yüzde yirmi yedi vergi dilimine girme ihtimali yüksek. Engelli arkadaşlarımız için de engelli indirimleri vardı. Onlarda da artış oldu arkadaşlar. Birinci derece engelli için dört bin dört yüz T L, ikinci derece iki bin altı yüz, üçüncü derecede bin yüz T L oldu. Eğer bu arkadaşlarımız gelir vergisi matrahları müsait olursa birinci derece için altı yüz altmış T L, ikinci derece için üç yüz doksan T L, üçüncü derece için de yüz altmış beş T L fazla alma imkanları var. yüzde yirmi ve yüzde yirmi yedi vergi diliminde de biraz daha artış gösterecek bu rakamlar. Burada şunu da belirtelim arkadaşlar. Ee, şu andaki ücretiniz asgari ücretin yüzde otuz altı fazlasıydı. E şimdi asgari ücret on bin sekiz T L olunca yani bu yüzde otuz altılık farkı korumanız için yeni sözleşmede yüzde otuz altı zam geldiğinde alınırsa, alınırsa on üç bin altı yüz on T L olması lazım. Bu da günlük ücretinizin yaklaşık dört yüz elli üç T L olmasını gerektiriyor. Bizim hesaplarımız bu arkadaşlar. Ee, Ocak ayında alınacak budur. Tabii kamu çerçeve protokolü görüşmelerinin de başlayacağını öğrendik. Orada alınacak zamlar da bir Ocak'tan itibaren size uygulanacak. Ayrıca refah payından söz ediliyor. Bununla ilgili bir gelişme olursa da onu da paylaşırız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.